Bu dersimizde Java değişkenler ve değişken tipleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Değişkenler bildiğimiz gibi bellekte belirli bir yer tutan ve programımızda verileri tutarak verilerle işlem yapmamızı sağlayan en önemli yapılardı. JavaScript'te değişken tanımlamak için var kelimesini kullanıyoruz. Var bildiğimiz gibi değişken anlamına gelen variable olarak da yazılışını gösterelim. Variable'ın kısaltılmışı olan bir ifadedir. Var dedikten sonra kullanacağımız değişkenin ismini yazarak ilerliyoruz. Burada örneğin sayı 1 diyerek devam edelim. Değişkenlere isim verirken kodlama derslerinden de hatırlayacağınız gibi bazı kurallar vardı uymamız gereken. Neydi bu kurallar? Örneğin Türkçe karakterler kullanmamamız. Bildiğimiz gibi bu derleyiciler şu an kullanmış olduğumuz Visual Studio Code gibi ya da Notepad++ gibi tamamı yurt dışı kaynaklı İngilizce ya da Latinceyi temel alan diller üzerine kurulan derleyicilerdir arkadaşlar. Bu yüzden Türkçe karakterleri kullandığımız sürece hatayla karşılaşma ya da programımızı yavaşlatma üzerinde ilerlemiş oluruz. Hem İngilizcemizi geliştirmek adına hem de programımızın daha hızlı olması adına Türkçe karakterleri artık kullanmayarak devam edelim. Yine bir diğer kural, değişkenleri tanımlarken sayı ifadesiyle başlamamız gerekiyor. Örneğin sayı 1 yerine bir sayı dediğimde bunu gördüğüm gibi rengini de değiştirdi ve hata olarak algılayacaktır programım. Dolayısıyla rakam içeren değişken isimlerini kullanmıyorum. Mümkünse karakterlerle ilerleyelim. Ancak kendini tekrar eden çok fazla sayı değişkeni varsa tabii ki yanına rakamı da sonuna olmak kaydıyla ekleyebiliriz. Son olarak yine kodlamada geçen belirli karakterler vardır. Bunlar nedir? If döngüsünde kullanmış olduğumuz if ya da for döngüsünde kullanmış olduğumuz for gibi kelimeleri değişken ismi olarak kullanmıyoruz arkadaşlar. Bunlar da yine bizim hata almamıza sebep olacaktır. Sayı değişkenimi tanımlıyorum ve yine JavaScript'in en pratik özelliklerinden bir tanesi olan değişkenimin tipine göre sayı mı ya da karakter mi olmasına bakmadan yalnızca var kelimesi ile değişkenimi tanımlayabilirim. Bundan sonrasındaki tanımlama aşamalarım benim değişkenimin aslında tipini belirleyecek. Örneğin bir sayı değişkeni tanımlıyorsam tırnak işareti kullanmadan sayıyı yazmam yeterli olacaktır arkadaşlar.
Var sayı eşittir 10 diyerek ilk değişkenimi oluşturdum ve ilk değerini atamış oldum. İkinci bir değişken daha tanımlıyorum. Artık buna sayı 2 diyebilirim. Çünkü ikinci bir değişken ve ismi diğerine çok yakın. Buna da 1 diyerek devam edelim. İkinci değişkenimin değerini yine rastgele bir değer atıyorum. Burada artık operatörlere geçebiliriz. Sayılar üzerinde işlem yapmak için kullanacağımız ifadelere operatör diyoruz arkadaşlar. 4 işlem için 4 farklı operatör kullanacağız. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, örneğin e-okul gibi büyük sistemlerde not ortalaması hesaplanır bildiğiniz gibi ve burada kullanılan temel operatörler aslında toplama, çarpma ve bölmedir. Çıkarma da var. Ortalama hesabında örneğin toplama ve bölme kullanıyoruz. Şimdilik bu iki sayının toplamını ekranda görüntüleyen basit bir programla ilerleyelim. Bunun için üçüncü bir değişken tanımlayabiliriz. Var toplam diyelim örneğin eşittir. Sayı 1 artı sayı 2 diyerek işlemi yaptırdım. Şu an artık değerlerim ve toplam değerim her biri bir değişkenimin içerisinde ve sonucumu ekranda yazdıracağım. Ekranda yazdırmak için birden farklı seçeneğim var. Kodlarımız, konularımız ilerledikçe görsel bir form elemanıyla ya da CSS'te tanımlamış olduğumuz bir div kutusu içerisinde de ekrana görüntü alabiliriz. Ama en temel kodumuz olan document write ile devam edelim. Document bu belge demekti, hatırlayalım. Write ise yaz demekti. Document write dediğimde bu belgeye yaz demiş oluyorum aslında. Burada toplam değerini yazdıracağım için direkt değişkenin ismini yazabilirim arkadaşlar. Yanına da noktalı virgül koyarak programımı en basit şekliyle sonuçlandırmış oluyorum. Ctrl S ile kaydettim ve tekrar sayfama dönüyorum. F5 ile sayfamı yenilediğimde yapılan işleme göre sonucun burada görüntülendiğini görebilirim. Şöyle biraz daha büyütüyorum. Değeri daha rahat görelim. Burada artık temel bir kod yazdım ve çıktısını gördüm. Bunu nasıl daha işlevsel hale getirebilirim? Örneğin bu sayıları kullanıcıdan alabilirim. Bunun için nasıl bir değişiklik yapmam gerekiyor? 10 değerini silerek buraya prompt ifadesi ile ilk sayıyı giriniz diyerek kullanıcıyı da devreye alabilirim. Kodumu kopyaladıktan sonra yine sayı 2'ye de aynı kodu alıyorum. İlk sayı yerine ikinci sayı diyorum ve yine toplamı yazdırıyorum. Ekran çıktısını da biraz daha görsel hale getirelim. Burada toplam değeri İki nokta üst üste ve birden fazla değeri yan yana yazdırmak için yine artı işaretini kullanıyorum arkadaşlar. Böylelikle aynı ifade içerisinde hem istediğim bir metin değerini daha sonra da değişken değerini ekranda yazdırmış olacağım. Burada kaydetmeyi yaptıktan sonra tekrar sayfama gelerek F5'te sayfayı yeniliyorum. İlk sayı giriniz uyarısı geldi. Bu sefer farklı bir değer girelim. Örneğin 5 ve 8 girdiğimde toplam değerinin 58 olarak karşıma çıktığını görüyorum. Evet, burada önemli bir nokta daha devreye giriyor. Fark ettiysek toplam değerinde girmiş olduğum 5 ve 8 sayılarını yan yana yazdı. Bu JavaScript'in aslında kod yazmayı hem pratik hale getiren hem de belirli ince püf noktalarını bilerek doğru sonuçları almamızı gerekli kılan bir özelliği arkadaşlar. Nedir bu özellik? Var sayı diyerek ben hem sayısal tipte bir değişken tanımlayabiliyorum. İngilizce karşılığı integer olan ve aslında bazı programlama dillerinde int diyerek tanımlamayı yaptığım sayı veri türü ya da karakter veri türü dediğimiz string karşılığı olan harflerden oluşan veri türü. İkisini de JavaScript'te nasıl tanımlıyorum? Var diyerek tanımlayabiliyorum. Yalnızca sonrasında değeri girerken eğer sayısal bir değişken kullanıyorsam parse int komutuyla bunun sayı olduğunu aslında işlemciye belirtmem yeterli. Yine aynı şekilde ikinci sayıma da parse int diyerek burada aslında bilgisayarımın işlemcisine diyorum ki ben sayısal bir değişken tanımladım ve sayısal bir işlem burada yapıyorum. Burada toplama yap. Birbirini yan yana iki tane değeri yazmak yerine sayıları birbiriyle toplamak üzere kendini hazırla demiş oluyorum. Kaydediyorum. Bakalım işlemcimiz bizi dinleyecek mi? Hemen sayfamızı yenileyelim. Tekrar aynı değerleri giriyorum. 5 ve 8. Şu anda toplam değerinin 13 olarak sayfama geldiğini görebilirim arkadaşlar. Evet, JavaScript'in kod yazmayı çok kolaylaştıran, aynı zamanda da küçük, önemli, basit püf noktalarıyla da daha hızlı, daha verimli, istediğimiz sonuca bizi götüren bilgilerin olduğunu görüyoruz. Bu dersimizde sayısal ve karakter değişkenleri özetlemiş olduk. O yüzden yeni bir döngü konusuna girmeyeceğim. Ama hemen bunun öncesinde bir de programın sonunda ismimizi de yazdırarak bitirebiliriz. İsmimizi tanımlayarak bitirebiliriz. Bunun için yine bir var değişken tanımlayacağım. Variable diyerek başlıyorum. Ad soyad diyelim değişkenimize.
Atama için eşittir operatörünü kullanıyorum. CSS'teki iki nokta üst üste ile karıştırmayalım arkadaşlar. Bunu çok yapıyoruz. Burada artık karakter bir değişken tanımlamanın birinci şartı tırnak işareti kullanmaktı. Bunu da belirterek işlemciye aslında demiş oluyorum ki ben burada bir string ifade sana gönderiyorum. Ona göre belleğinde yer ayır demiş oluyorum. Var ad soyada Elif öğretmen dedikten sonra tekrar bir document write açabilirim burada. Document bu belge, write yaz. Bu arada tekrar tekrar kelimelerin İngilizce ve Türkçelerini söylüyorum ki dilimize de faydası olsun. Burada artık tırnak işareti eğer ki bir mesaj ekleyeceksem kullanabilirim. Ad soyad diyelim isterseniz. İki nokta üst üste iki ifadeyi birleştireceğim için araya bir artı koydum arkadaşlar ve hemen yanına ad soyad değişkenini direkt olarak yazıyorum ve sonunu noktalı virgülle kapatıyorum. Sayfamı kaydettim. F5 ile yenileyelim. Tekrar bir toplama işlemini yapacak. Çünkü o kod bloğum açıktı. 7, 2 daha 9 ve ad soyad eşittir Elif öğretmen dedi. Burada ne yapalım? Görsel olarak daha sayfayı anlaşılır hale getirmek için 9'dan sonra satır atlatalım. Alt satırdan devam etsin. Bunun için hatırlarsak HTML'de bir BR kodumuz vardı. Hemen onu buraya entegre edelim. Toplamdan sonra artıya basarak tırnak içerisinde ki HTML kodumu buraya gömüyorum arkadaşlar. Bu şekilde çalışır mı? Evet, çalışır. Çünkü Document Write öyle bir kod yapısı ki hem bir mesajı alabilirim bunun içerisine hem HTML komutlarını buraya gömebilirim. Yalnızca doğru kullanmam ve buradaki noktalı virgül veya tırnak işaretlerinde atlama yapmamam gerekiyor. Ctrl S ile kaydettikten sonra sayfamı yeniliyorum. Son kez değerlerimi giriyorum ve toplam değerini de hesapladıktan sonra string ifade olan ismi yazdığını görüyorum arkadaşlar. Evet, değişkenler dersimiz bu kadar. Bu örneğin bitiminden sonra lütfen iki sayının toplamıyla beraber çarpımını, farkını ve bölümünü de yaparak çıktı ekranında almayı unutmayalım.